Selamlar. Deadpool ve Wolverine filminin fragmanını izleyen kişiler zaten filmde farklı Wolverine'lerin olacağını anlamıştır. Ki zaten Deadpool filmi çıkalı birkaç gün oldu. Bu zamana kadar da filmi izlememiş olanlar zaten bundan sonrasında da çok düşük seviyedeki bir spoilerdan rahatsız olmazlar diye düşünüyorum. Ha yine spoiler uyarısını ben yapmış olayım, sonra Çağrı ayıp etti olmasın. Bu arada Tarık'tan bir süper teşekkür gelmiş, bir süper teşekkür de Mehmet Aytimur'dan gelmiş. Umarım Doom'u mahvetmezler demiş. Valla şu an Marvel'ı ayakta tutan bir tek Deadpool kaldı herhalde. Yanına eğer destek olabilecek kimse çıkmazsa Marvel'ın ömrü çok da uzun olmaz bence. O yüzden iyi yapmaya mecburlar karakteri. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Kesenize bereket diye söylemiş olayım ve konumuza dönecek olursak. Şimdi filmde Deadpool'un evren evren gezerek Wolverine'lerle konuştuğunu gördük. Ancak hangi evrenlere ya da zaman dilimine gittiğiyle alakalı herhangi bir bilgi gösterilmedi. Hatırlarsanız eğer Loki dizisinde timeline ya da yıl bilgisi paylaşılıyordu. Deadpool'da bunu göremedik mesela. Deadpool ve Wolverine filmindeki karakterlerin bazıları hangi evrenden veya çizgi romandan olduğuna dair ipuçları var. Ama bazılarında hiç bilgi verilmemiş. Mesela fiziksel yapısı çizgi romandakiyle uyumlu olan Wolverine. Bu arkadaşın hangi evren olduğunu ben çözemedim maalesef. Deadpool'un geldiği anda fırlatılan bir tane baltada Cape Town yazıyor. Kafeyle alakalı bir şey olabilir mi diye baktım. Ben pek bir şey göremedim. Kafenin ismi Drink, Throw, Drink. Yani iç, fırlat, iç. İsmi bu olmasa bile en azından teması bu şekilde. Fırlat olayı da zaten baltayla alakalı. İçtikten sonra arkadaki hedeflere baltanızı fırlatıyorsunuz. Normal dart gibi ama muhtemelen ara ara etkinlik yapılarak oyuncuların daha fazla içmesi sağlanıyor burada. Bence bu arkadaşı göstermelerinin sebebi şu. Şimdi çoğu insan Wolverine'i çizgi roman evreninden değil de filmden tanıyordu. Wolverine'in asıl fiziksel özelliklerini de kimse bilmiyordu bu yüzden tam olarak. Ya da en azından bu kadar kısa boylu olacağını tahmin etmiyordu kimse. Yapımcılar da karakterin gerçek özelliklerini izleyiciye bu şekilde göstermiş oldular aslında. Ki gerçekten Wolverine'in bir altmış boyunda yüz kırk kilo olduğunu bilen çok fazla kişi de yok. Deadpool da karakterin boyunu biliyor ama yine de dalga geçmenin fırsatını kaybetmemiş. Blu-ray görüntü kalitesi çıktıktan sonra filmden bu kısımla alakalı yeniden inceleme yaparız ama şimdilik bu kadar. Filmde ilk görünen Wolverine, daha doğrusu ilk görünen Wolverine'den kalan parçalar diyeyim, direkt olarak Logan filmindeki Wolverine'e ait. Karakterin mezarında sadece adamantium kaplı kemikleri mevcuttu. Yani Wolverine Reis gerçekten ölmüş. Filmde de tescillenmiş oldu aslında. Deadpool çizgi romanda aynı olan Wolverine'in yanından ayrıldıktan sonra da sol eli kopmuş ve metal kaplı olan bir tane Wolverine'in yanına geliyor. Bu arkadaşın ismi direkt olarak Weapon X diye geçiyor. Evrende Age of Apocalypse, yani Apocalypse döneminin anlatıldığı evren. Orası da Earth iki yüz doksan beş olarak biliniyor. Bu evrende Apocalypse Kuzey Amerika'nın kontrolünü ele geçirmiş ve dünyanın kalanını da perişan etmiş. Wolverine'in de Mariko Yashida ile ilişkisi mevcut. Tabi dönemdeki tek ilişkisi bu arkadaş değil.
O dönem içerisinde kısa bir sürede olsa Jean Grey ile birlikteliği oldu. Mariko ile olan ilişkisi babası yüzünden bitiyor ama Mariko'nun Wolverine'e bahsetmediği bir çocuğu mevcut. Tabii çocuğun babası Wolverine ama Mariko bunu ondan gizli tutuyor. Elinin kesilme olayı da X-Factor adındaki çizgi roman serisinde anlatılıyor. Weapon X, Jean Grey'i kurtarmaya gittiği sırada Cyclops'la karşı karşıya geliyor. Cyclops ışın demetleriyle yaptığı saldırıyla Wolverine'in elini koparmayı başarabilmiş. Ama Wolverine de elemanın bir tane gözünü oymuş. Elinin karşılığını Cyclops'tan çıkartmış yani. Bu arkadaş Wolverine'ler arasındaki en sinirli versiyonlardan bir tanesi olarak geçiyor ki zaten filmde de Deadpool'u perişan etmişti. Kopmuş olan elinde pençeler çıkıyor mu diye soracak olursanız da evet, orada herhangi bir sıkıntı yok. Wolverine pençelerini kullanmaya devam edebiliyor. Geçelim diğer Wolverine'e. Deadpool bu defa birçok fanın istediği aktörün olduğu bir evrene geliyor. Yani Henry Cavill'ın yanına. Filmin jeneriğinde Henry için Cavillerine ismini yazmışlar. Henry'nin soyadı Cavill'la Wolverine kelimesinin kombinasyonu da yapılan güzel bir kelime oyunu. Gerçekten çok iyi. Valla bu adam aksiyon filmleri için paha biçilemez bir kaftana sahip bence. Adam gerçek hayatta bir gamer mesela. Ayrıca bilim kurgu hikayelerini okumayı seviyor. Çizgi roman hikayelerini de çok seviyor kendisi. Şimdi çizgi roman hikayelerini filmlere adapte eden bir firma olup bu adamı istememek çok saçma olur bence. Hani bir şekilde onu adapte edebilirsin diye düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Ki bu yüzden de Deadpool biz sana onlar gibi davranmayacağız, biz de çok daha iyi olacaksın gibi bir konuşma yapıp D C'ye gönderme yapıyordu. Adamın Superman olmayacak olması da açıkçası beni biraz mutlu etti. Çünkü Superman olunca kendi yeteneklerini sergileyemiyor gibi olacaktı. Saitama'yı bilenler illaki vardır. Eleman her şeyi tek yumrukta indirebiliyordu. Tek yumrukta bütün rakipleri perişan olduğu için kendi gücünün tam potansiyelini bilmiyordu. Bir türlü öğrenemiyordu ve bu yüzden herif kahramanlıktan sıkılmıştı. Henry Cavill'da da yine aynı şey yaşanabilir diye düşünüyorum. Yani Superman olduğu zaman etkili bir performans gösteremeyecek gibi geliyor. Neyse, konuya dönecek olursak Henry umarım Wolverine olarak Marvel evreninde projelerde devam eder. Açıkçası ben bunu çok isterim. Geçtik. Çok kısa bir süre olsa da Old Man Logan'ı da gösterdiler filmde. Bu hikaye gerçekten çok iyi. Bu evren Earth sekiz yüz yedi yüz yirmi sekiz olarak geçiyor ve hikayede bütün süper kötü adamlar birlik olmuş, kahramanları etkisiz hale getirmişler. Dünyayı da bölgelere bölmüşler. Tabi Amerika dışındaki yerlerle alakalı pek fazla bilgi sahibi değiliz bu hikayede de maalesef. Wolverine Reis de halklara ait bir tane bölgede çiftçi olarak yaşamını sürdürüyor. Aile kurmuş tabi burada. on yıldan fazla zamandır da pençelerini dışarıya çıkarmamış. Sadece aile babası olmak istiyor artık. Çiftçilik yapıyor, ailesini geçindirmeye çalışıyor. Halklar da her ay Wolverine'den kira alıyor. Kira almaya geldikleri bir günde Wolverine kirayı denkleştirememiş. Önümüzdeki ay iki tane kira vereyim gibi bir teklifte bulunsa da yine kabul etmeyecekler zaten. O yüzden halklardan dayak yemeye razı geliyor. Herhangi bir karşılık vermiyor kimseye. Anlık olarak pençelerini yeniden çıkarıp Banner'ın en büyük oğlunu kesmeyi düşünüyor orada. Hatta ikiye bölmeyi düşünüyor ama herhangi bir aksiyon almıyor. Dayak yemeye devam ediyor. Ses çıkarmıyor hiçbir şeye. Halklar da bunu perişan edip olay yerinden ayrılıyorlar. Wolverine yatağında iyileşirken de kör olmuş olan Hawkeye geliyor ve Logan'a görev teklifinde bulunuyor.
İkisi beraber göreve çıkıyorlar. Logan kirayı denkleştirmiş bir şekilde evine geri dönüyor. Döndüğü zaman da komşularından çok sıkıntılı bir bilgi ediniyor. Hulk bebelerinin canı sıkılmış ve bu yüzden kirayı almaya erken gelmişler. Wolverine'in ailesinden de herhangi bir kira alamayınca da bütün aileyi orada katletmişler. Wolverine bunu öğreniyor. Şimdi böyle bir Wolverine düşünün önce, sonra da bu Wolverine'e ait herhangi bir tane film veya bir dizi projesini hayal edin. Sizce bu proje nasıl olur? Siz bunu düşüne durun, biz de diğer Wolverine'e geçelim. Kafa taslarının arasında X harfi şeklinde devasa bir tane yapıda çarmıha gerilmiş olan bir Wolverine vardı. Bu sahne direkt olarak Uncanny X-Men çizgi romanından, hatta direkt kapak fotoğrafından alıntılanmış. Deadpool hiç konuşmadan direkt çıkıyor buradan. Galiba bu adamın kendi işine yaramayacağını düşünüyor, o yüzden çıkıyor. Buradaki Wolverine hem geçmişte yaşadıklarıyla hem de gelecekte yaşayabilecek potansiyel olaylarında kim zarar gördüyse onlar tarafından işkenceye maruz bırakılıyor. İşkenceyi yapanlar bu şekilde karakterin zihnini zayıflatıp içeriye girebilmeyi hedefliyorlar. Çizgi roman okurları bu sayıda Wolverine'in ne kadar büyük acılar çektiğini anlıyor. Yani o kadar önemli bir sayı aslında, böyle söyleyeyim. Karakter bu kadar acı içerisindeyken de Deadpool tutup elemanı kurtarmış olsa bile kendisine hiçbir faydasının olmayacağını düşünmüş olabilir. O yüzden direkt bir bakıp geri dönüyor zaten. Wolverine'in klasik kostümünden farklı bir tane kostümlü versiyonu göründü. Ki Deadpool sen bu kostümlüyken Hulk'la kapışmamış mıydın diye soruyor. Ki hemen sonrasında da Wolverine pençelerini çıkarıyor. Pençelerdeki yansımada da Hulk görünüyor. Aslında bu görüntü de direkt olarak çizgi romandan alıntılanmış ve açıkçası kostümü de çizgi romandaki versiyona göre bayağı uyumlu duruyor. Tabii ki uyumsuzluklar mevcut ama bu çizgi roman benden de yaşlı. O zamanki çizimlere ve tasarımlara göre adapte edilmiş yeni versiyonu bence bayağı iyi. Bu olayın devamında Deadpool Loki Hulk karşılaşmasına da gönderme yapıyordu. Ve tabii ki Hulk'tan da karşılığını alıyordu orada. Göz bandı takmış olan Wolverine'e geçecek olursak da bu arkadaşın farklı bir evreni var mı açıkçası ben bilmiyorum. Ancak ana evrendeki Wolverine'in göz bandı takmış olan bir versiyonu mevcut. Kıyafetleri de bayağı bir uyumlu oluyor zaten. Wolverine burada kimliğini gizli tutmak için kullanıyor göz bandını. Hikayede X-Men takımı tamamen öldü diye düşünülüyor ve o dönemde de Logan çölde ölüme terk edilmiş bir tane eleman buluyor. Elemanın ismi Dave Chappelle. Kendisi Madripoor'da Princess Bar adında bir tane yerin sahibi. En azından ortaklarından bir tanesi ya da tam olarak sahibi de olmayabilir. Logan da herifi bu hale getiren elemanların detaylarını öğrenmek için bir araştırma işine giriyor. Ama X-Men ekibi de öldü düşüncesi var. Bunu da bozmak istemediği için Wolverine kendi kimliğini gizli tutmak adına bir tane göz bandı kullanmaya başlıyor. Olayı da bu şekilde. Peki bütün Wolverine'lerden bahsettik. Bir tek Deadpool'un yanında gezen reis kaldı. Açıkçası onun çizgi romandan olup olmadığıyla alakalı herhangi bir bilgiye sahip değilim. Yani kendi dünyasının yok edildiği ya da hatası olduğu birkaç tane olay mevcut. Ama bu abi anlattıklarına göre onlardan bir tanesiyle tam olarak uyumlu olmuyor. O yüzden de bu arkadaş galiba Deadpool'a uyum sağlaması adına film için yaratılmış bir tane çeşit varyantmış gibi geliyor bana.
Maalesef herhangi bir cevabım olmuyor bunun için. Ama eğer siz kim olduğunu biliyorsanız yorumlara yazabilirseniz çok iyi olur. Hem de bir şekilde gizem de çözülmüş olsun. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.